Adım Lütfü, mahlasım Ludwig, bu da benim portfolyom. I am Ludwig, watch this. I'll complete video for you. Let me show you how I do this. Not in a boring way, but like this. Oh, you have a wedding video. It's better if it looks like this. I can take it to a kitchen area. Or anywhere. Promotional video. Yeah, I love that. Is it a video of you playing game at home? We can do it vertical. Do you want the more cinematic? Okay. Please forgive me. I give you mercy. Order now. Film ajansında çalıştığım dönemde Reshad Strik'e YouTube içerikleri ürettim. Videonun altındaki linkten o videoyu izleyebilirsiniz. Reşat abi gitar öğretiyorum. Çok çabuk öğrendin abi. Gelelim dikeyde yaptığım reklam videolarına. My friend and I wanted to design a special product for Ramadan. First, we will draw sketches. Even though we made a lot of designs, we couldn't decide. I think we found it. For this, we first need to go to our laser cutting machine. After completing the entire design process, we got to work. Tabii burada hepsini izletmek istemiyorum. Diğerlerini de görelim.
Come on, let me save you from the Matrix. Okay, that's a bit much, but I'm going to save you from a big problem. Now, you don't have to think about what to serve people at weddings because I have thought of it. I will design chocolates that will look elegant and luxurious. First, I did a cleaning and set the design machine and started the design. After engraving in the desired font, our product is largely ready. This is what it looks like when it comes out of production.
Tiredness, weakness. Why do I always feel like this? Don't want to feel this anymore. This is my last resort. This will work.
This is the energy I want. Now I can focus and get all my work done.
You can reach and purchase our products from our Amazon store.
Biraz da hızlı edit.
Kanalı açacağım zamanlarda konsept belirlemek benim için çok zor oldu. Ne yapabiliyorum, neye ilgiliyim diye düşündüm ve dizi filmler konusunda karar kıldım. Bu süreçte istemediğim şeyler de yaşadım tabii.
Peki.
Bu videonun fikri, bir gün eve geldim ve öylece YouTube'da gezinirken karşıma birisi çıktı. Range, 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 Range.
Adın ne senin?
Kapağında beni çok çekti ve aslında ilgili olduğum bir konu. Videoyu çok beğendim ve bu videodan ilham alarak ben de bir video yapmak istedim. Ama Range'in motivasyonundan ziyade benim çok farklı bir motivasyonum vardı. Bu şapka ne alaka? Hem bu bir şarap kadehi değil ve bu da bir Yine video yaptığım günlerin birinde gördüm ki bir şeyler anlatıp yorumlar yapıyorum.
Şalgam.
Sonra bir yorum geldi.
O kadar konuşuyorsun, sen yap da görelim.
Haklı. O zaman kolları sıvama zamanı. Bir dakika. İşte şimdi oldu. Bir film yapacağım. Öncelikle biraz araştırma yapmalıyım. En iyi yönetmen nasıl film yapar? İnternette bunun sırrını tam vermemişler. Herkes bana ayakçı diyor ama ben ayakçı değilim.
Filmleriniz hiç öyle söylemiyor.
Hayır, ben ayakçı değilim.
Tamam, sakin ol.
Film yapmayla alakalı konuşmamız gerekiyordu. Moral bozmak yok. Buldum. Bir sürü film izleyip hangi sahneye çekebileceğimize bakacağız. Replikli, repliksiz, aşk, bilim kurgu, aksiyon, fantastik. Detone'yi duydunuz mu? Fantastik <laughs> yoksa büyülü bir şey mi ya da polisiye? Evet, benim bolca film izlemem gerekiyor. Basit düşündüğüm zaman çekerken eğlenmeli ve ortaya elimdeki imkanlarla bir şey çıkartmalıyım. Bu yüzden aşk filmlerini direkt eledim. Oyunculuklar dışında çok basit ve zahmetsiz ve bir de ilgimi çekmiyor. Bilim kurguyu düşünürsek fazla zor. O sahnelerde kullanılan CGI efektler çok zamanımı alır. Nasıl olsun, nasıl olsun? Gerçek bir çekim olsun ve istediğim ortamı renklerle yakalayabileyim istiyorum. Bir sürü film izledim, bir sürü, bir sürü. Ama ne yapacağıma hala karar veremedim. Tam fikrimi rafa kaldırmaya hazırlanıyordum ki aşağıya kaydırırken bir şey gördüm. Amerika'da bir adam benzin istasyonlarında estetik görünen araçların sahipleriyle konuşup onlara ücretsiz bir şekilde video yapıyor. Ben de araba videosu yapacağım. Sesi kendim yapıyorum. Bunun için ihtiyacım olan şeyler güzel bir araba. Bir Impala olabilir. Olamaz. Bir Mustang olabilir. Oha, bu ne? Tabii ki satın alamam ama belki kiralayabilirim. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam, buyurun.
Ben Mustang kiralamak istiyorum da günlük ne kadar acaba günlüğü?
18.000 TL kardeşim günlük fiyatı.
Aa, abi 12 dakikalık kiralanıyor mu peki?
Dalga mı geçiyorsun birader?
Tamam, kiralama da olmaz. O zaman rehber listemi kontrol etmeliyim. 2-3 arkadaşım var. Onlardan yardım almalıyım. Beyler, acil buluşmamız lazım.
Selamünaleyküm.
Ve bunun gibi binlerce video tasarladım.